Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili 12 burç arkadaşlarım. Efendim sizler için şöyle 12 burca hitap eden izleyene özel kahve falı açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, kafanızdaki deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. En uygun ben bakıyorum. Hemen bana WhatsApp'tan ulaşın. Videomun altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili 12 burç arkadaşım. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Merakınız gitsin efendim. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Şimdi sizlerin niyetine, izleyenin niyetine efendim kahvemizi açıyoruz sevgili efendim 12 burca hitap eden kahvemizi açıyoruz sevgili arkadaşlarım. Efendim nazar var üstünüzde sevgili 12 burç arkadaşım. Üstünüzde nazar var, nazar var, hatta nazar efendim dip kısımda resmen şemsiye oluşturmuş. Birçoğunuzun tabii ki, birçoğunuzun üstünde şemsiye oluşturmuş. Nazarı, negatif elektriği almışsınız. Yağmur altında gezerler gibi şemsiye altında taşıyorsunuz. Hem de kendi elinizle taşıyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, resmen kendi elinizle taşır vaziyette çıkmışsınız. Nazar size kendini kabullendirmiş. Bazılarında da negatif elektrik var. Bayağı bir kabullendirmiş. Okunmuşlu su için size iyi gelecek. Sevgili efendim 12 burç arkadaşım, izleyen arkadaşım size gelsin. İzleyene özel gelsin efendim. Devde göz çıkmış. Devde göz çıkmış. Siz ne kadar okunmuşlu su içseniz de önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ağır bir depresyon gibi sanki ağır bir nazar geçireceksiniz. Bir kem göz size değecek sevgili arkadaşlarım. Dev bir göz yukarıda oluşmuş, yukarıda oluşmuş. O gözü üstünüze gelmeden hemen alaşağı yapın. Ayetel Kürsü'yü okuyun. Size iyi gelecektir izleyen arkadaşım. Yolların %50 kısa çıkmış, %50 uzun bir vaziyette çıkmış. Uzun çıkanlar bekleme halindeler. Kısa temiz çıkmış.
Kısa temiz çıkmış, ayağınıza çok fazla taş takılmayacak. Efendim önümüzdeki süreç içerisinde ayağınıza çok fazla taş takılmayacak. Tabii ki sizin beklediğiniz bir şeyler var. Sanki uzun yoldan bazı arkadaşlarımız yurt dışı olabilir, yurt içi, şehir dışı olabilir. Bayağı bir beklediğiniz birileri var. Yolun başında bekliyorsunuz. Sanki özellikle de bekleyen biri erkek, biri bayan. Bekler vaziyette çıkmışsınız. Beklediğiniz geliyor. Beklediğiniz geliyor. Her ikinizinki de geliyor. Hem bayanınki geliyor hem erkeğinki geliyor sevgili arkadaşlarım. Adında C harfi olanlar, Y harfi olanlar, A harfi olanlar, E harfi olanlar. Bekledikleriniz gelecekler. Biraz sabırlı olun. Onların da aklı sizde. Sizi düşünüyorlar. Uzak yoldan gelecekler sevgili arkadaşlarım. Kalbiniz hem temiz çıkmış burada, hem temiz bir vaziyette çıkmış, hem karamsar bir vaziyette çıkmış sevgili arkadaşlarım. Biraz karamsarsınız, o karamsarlığı atın. Feraha doğru gideceğiniz sırada karamsarlığa doğru itmişsiniz kendinizi. Hiç karamsarlığa itmeyin, ferahlayacaksınız sevgili efendim. 12 burç arkadaşım, kadersel olarak biraz sıkıntılarınız olabilir. L harfi, K harfi olanlar, R harfi, V harfi olanlar, efendim A harfi, Ü harfi olanlar, biraz T'ler sıkıntılı görülüyor. Bayağı harf bolluğu var dip kısımda, sıkıntılı görülüyor sevgili arkadaşlarım. İş başvuruları yaptıysanız kuşlar kanat çırpar bir vaziyetteler. Geliyorlar size doğru. Biraz sabırlı olun. Bir iki hafta kadar sabırlı olmanızı öneriyorum size. Evet, iyi gelecek size. Değişimlere uğrayacaksınız. Kadersel olarak da şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Birçoğunuz da ayağını yorganına göre uzatacak. Uzun vadeli planlar yapıyor. Bayağı da iyi gelecek. Bir tane de yılanınız çıkmış. Küçük bir yılan bu. Dost zannettiğiniz biri sizi ısırmaya çalışabilir. Sırlarınızı vermeyin sevgili arkadaşlarım. Sırrınızı vermediğiniz takdirde sıkıntı görmeyeceksiniz. Çok güzel, tertemiz kalpler çıkmış. Sevdikleriniz sizi düşünüyor. Eğer ayrıysanız, karşı partnerinizden ayrıysanız kalbi temiz çıkmış, tepe taklak bir vaziyette çıkmış, sizi düşünür bir vaziyette çıkmış. Fakat engeli var. Engeli var, size gelemiyor. Biraz da yan dönmüş bir vaziyette.
Fakat yönü size bakıyor. Sizden kopmamış. Eski partneriniz sizden kopmamış, sizi unutamamış. Sevgili izleyen arkadaşım veya dinleyen arkadaşım, tertemiz kalpleriniz çıkmış. Hedeflerinize ulaşacaksınız. İçsel doğuşunuz var. Bir de burada mahkemeler çıkmış. Hem miras mahkemeleri çıkmış, hem boşanma aşamasında olan çiftler çıkmış. Bazılarında barış görüyorum, uzlaşma görüyorum. Bazıları da biraz şok yaşayabilirler. Mallarla alakalı şok yaşayabilirler. Birbirlerine şok yaşatabilirler. Böyle bir vaziyet, durum söz konusu çıkmış sevgili efendim izleyen arkadaşım da. Manevi destekler göreceksiniz. 2 hafta sonrasında veya bir 20 gün kadar sabretmeniz lazım efendim. Bir 20 gün kadar sabrettiğiniz takdirde temiz yere doğru gidiyorsunuz. Feraha doğru gideceksiniz. Ferahlayacaksınız. Özellikle A'lar, E'ler feraha doğru gidiyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, mücadele halindesiniz. Mücadeleyi de elden bırakmıyorsunuz. Kapılarınız açılmak üzere. Şans kapılarınız açılmak üzere sevgili efendim izleyen arkadaşım, dinleyen arkadaşım. Evet, hane içi sıkıntılarınız var. Hane bazılarınızda efendim şöyle bakıyoruz. Bazılarınızda hane ikiye bölünmüş bir vaziyette. Bir evin içerisinde efendim ikiye bölünmüş bir vaziyettesiniz. Sevgili dinleyen arkadaşım, ikiye bölünmüş bir vaziyette görülüyorsun. Evet, şöyle bakıyoruz. Adında Y harfi olanlar, K harfi olanlar, küçük bir köpeğiniz çıkmış. Köpek size hem dost hem düşman bir vaziyette hanenize girip çıkıyor. Evet, hanenize girip çıkıyor. Adında, soyadında K harfi olabilir, Y harfi olabilir bu köpeğin. Evet, evet efendim, bu köpeğe dikkat edin. Ara bozucu, hanenize de büyü, muska gibi şeyler yapmak istiyor. Ara bozmaya çalışıyor. Küçük bir köpek. Haberiniz olsun. Hane içi sıkıntıları, adında Y harfi, U harfi olanlar, L harfi olanlar, J harfi olanlar, T'ler, hane içi sıkıntıları atlatacaksınız. Hane içi sıkıntılara efendim sırt döner bir vaziyettesiniz. Eğer sıkıntılarınız var ise zaten sıkıntılar ikiye bölünmüş bir vaziyette burada. İkiye bölünmüş vaziyette olduğu için temize %70'iniz feraha doğru gidecek. Yüzde efendim 30'unuz biraz sabırla beklemeleri lazım. Sabırla beklediğiniz takdirde siz de ya o haneyi değiştireceksiniz ya da o haneden gideceksiniz. Ya işinizi değiştireceksiniz ya da orada güzellik sizi bekliyor. Sevgili izleyen arkadaşım, efendim teraziniz çıkmış. Burada da hane içinde de mahkeme olayları var. Sevgili arkadaşlar, miras dalgalarınız olabilir.
Biraz mirastan dolayı %40'ınız tepe taklak olmuş bir vaziyette. %60'ınız iyi yönlü ilerliyor. Hak ettiğinizi alacaksınız. Hakkım olanı almak istiyorum diyeceksiniz. Hakkınız olan size gelecek sevgili izleyen arkadaşım. Bir şeylerin yolunda gittiğine tanık olacaksın. İstekleriniz de gerçekleşecek. Hızlı ilerleyecek. Hızlı şekilde istekleriniz gerçekleşecek izleyen arkadaşım. Biraz sabırlı ol. Hızlı şekilde ilerleyecek. Hızlı, hızlı şekilde ilerleyecek sevgili arkadaşım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.